Bazen küçücük bir hata tüm dünyayı değiştirebilir. İşte tarihte yapılan en büyük yanlışlar. bin dokuz yüz altmış iki NASA bir veri satırını yanlış yazdı. Roket rotadan çıktı, on sekiz milyon dolar havaya uçtu. bin dokuz yüz on iki Titanic'in gözcüsü dürbününü unuttu. Buzdağını son anda gördüler ve hepimiz sonucu biliyoruz. bin dokuz yüz seksen Japonya'da bir banka memuru rakamı yanlış yazdı. Sonuç, milyonlarca dolar yanlış hesaba gitti. Sanders, doksan dokuz, Mars Climate Orbiter uzay aracında ekipler farklı ölçü birimi kullandı. Biri kilometre, diğeri mil. Sonuç, üç yüz yirmi yedi milyon dolar kayıp. iki bin on, bir borsa çalışanı yanlışlıkla bir hisse yerine bir milyon hisse sattı. Piyasalar çöktü, sonra özür dileriz, elim kaydı dedi. Evet. Küçük hatalar büyük sonuçlar doğurur. Ama bazıları gerçekten dünya tarihine geçer. Daha fazla şaşırtıcı gerçek için beğenmeyi ve abone olmayı unutma.